Herkese merhaba, ben Ela. Emlak Sohbeti'ne hoş geldiniz. Bugün yine sektörün güçlü isimlerinden Ümüt Bey bizle birlikte. Ümüt Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyim biraz?
Ela, 1980 doğumluyum.
Hı hı.
Makine mühendisiyim. Üniversiteyi Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bitirdim. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Çok uzun yıllar otomobil sektöründe yönetici olarak çalıştım. 2020 pandemiyle birlikte hayatımız değişti ve hayatımızın yeni adımlarını atmak gereği duyduğumuzda bir girişimcilik hikayesine ihtiyacımız vardı. Çünkü uzun yıllar başkaları için çalışma yapmıştık. 2020'den sonra ilk önce uzmanlık alanım olan otomobil sektörüyle ilgili bir şeyler yapma eğilimi oldu. Bir müddet araba alıp satma organizasyonlarına girdik.
Hı hı.
Sonra orada yetersiz kaldık birazcık.
Hı hı.
Gücümüz yetmedi. Çok sermaye gerektiren bir işle uğraşıyorduk ve enteresan bir şekilde hızlı bir girişle emlak sektörüyle tanıştım. Akabinde de son 5 yıldır emlak sektöründe iş yapmaya çalışıyoruz. Umarım iyi şeyler yapıyoruzdur.
Adınızı duyuruyorsunuz. <laughs>
<laughs> Sağ ol.